Meltem. Hadi selfie çekinelim. Hey. Hey. Oğlum. Oğlum. <laughs> Bana bak. Bana odaklan. Bana odaklan. Gel. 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 Thomas gel. Gel buraya. Gel. Gel. Gel hadi.
Evet, peki.
Açıkçası o videonun o kadar patlayacağını düşünmüyordum. Öylesine attığım bir videoydu. Fakat herkes tarafından çok beğenildi. Ee, çok tıklandı. Milyonlar izledi bir günde. Beklemiyordum ama mutluyum.
Ee, her zaman geliyor mu fotoğraf çektirmek istediğinde?
Aynen, yabancıları görmediği sürece geliyor.
Evet, hep sen mi ilgileniyorsun hayvanlarla? Eğitim hayatın nasıl gidiyor?
Ben aynı zamanda e, Pamukkale Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde beşinci sınıf olduğum için e, ta- sadece tatillerde ilgilenebiliyorum. Ailemle birlikte işletiyoruz burayı. Yok, tüm hayvanlarla aram iyi. Hepsinin ismi var. Hepsi beni biliyorlar zaten. Yok, aslında hepsiyle bir frekansım vardır. Hepsinin ayrı bir karakteri, ayrı bir tatlılığı var. Bir şey yok bak, tutmadım seni. Tutmadım, gel hadi.